Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçenlerde bir video yayınlamıştım ve Gürkan'la Arden'e meydan okumuştum. Bu oyunda Sumo diye bir e, oyun var. Arabalar birbirine çarpışıyor ve diğer arabaları e, aşağı düşürmeye çalışıyor. Çok iddialı olduğumu düşünüyorum. Tek başıma ikisini yeneceğimi söylemiştim. Güzel yorumlar geldi, garip yorumlar geldi ve Gürkan'la Arden'le bu videoyu çekme kararı aldık. Gürkan ve Arden, kendinize güveniyor musunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Benim karşımda şansın olduğunu düşünmüyorum.
Güvenmeseydim gelmezdim. Güvenmeseydim gel.
Oo.
Güvenmeseydim gelmezdim.
Arkadaşlar yarış çok hızlı şekilde başladı.
Gürkan abi bu arada ikimiz takımız.
Siz ikiniz aynı takımsınız.
Oo, selam kardeş.
Selam aleyküm selam. Evet arkadaşlar, iddia şu anda gerçekleşiyor.
<laughs>
Onlar ikisi, ben tek. Bakalım ben mi kazanacağım yoksa bana söylediğim sözleri yedirecekler mi? Şimdi göreceğiz.
Arden o nasıl tip?
Hadi bakalım şimdi. Kaç tur bu? üçte bitiyor mu? Beni arkadaşlar bakın araba olarak ben çok fa- Bu ne ya?
Üçte bitiyor.
Oo.
İşte Sumo abi.
Ne oluyor oğlum?
Sumo abi işte.
Oğlum ha...
Bincan arabaya.
Oo, ne yapıyoruz abi?
Oğlum bunlar ne?
Arabaya bak.
Serçe bu arabalar.
Arabaya İşte bu modda, bu haritada böyle.
Selamünaleyküm.
Öbür haritada farklı olabilir belki. Bakalım ne olacak. Onur abi geliyor.
He, ne haber Onur abi? İndir Onur abi.
Selamünaleyküm.
Aa!
Serçelerle. Arabanın sesine bak.
Sıkabiliyor muyuz bu arada?
Hayır, sıkma yok.
Sıkmayalım ama.
Ha.
Sıkabiliyoruz ama sıkmayalım.
Sıkma olmasın.
Aynen.
Ana, uf.
Evet.
Teşekkür ederim Onur abi.
Rica
Teşekkür
Aha, aha.
ederim.
ederim.
Ay.
Lan.
Gürkan abi sen onu çek bir tarafa. Sen, sen onu bir tarafa çek.
Asi
Aha,
Dur lan.
hayır.
kendi düştü. <laughs>
Hayır. Arabadan atladım. Uçuyorum.
Çok güzel görüntü. Çok
Ha,
Aa, işte
güzel
lan paraşüt
bu.
görüntü.
nasıl açacağım?
Of.
Allah kahretsin ya.
Dur yan yan yapalım.
Uf.
Arden şimdi aşağı atmak serbest mi?
Bay bay.
Aşağı atlamak.
Ya çok pis öldüm. Bu oyun sayılmaz.
Ya ne, ne sayılmaz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Onur,
Onur abi.
Neyse tamam.
Onur abi, Onur abi sanki Titanic'te böyle geminin <laughs> en ucunda uçuyor.
Ya, ya böyle bir şans olamaz ya. Kaybettim, Allah kahretsin. Neyse tamam. Başlıyorum.
Benim adamın tipi bu arada.
<laughs> O bir dakika.
Evet.
Arden aynı takımda mıyız? Ben maviyim.
Evet. Evet.
Ben de maviyim, aynı takım.
Ha sen, oh cool.
Aa!
Aha gitti mi?
Ben düştüm.
He? İşte bu iyi oldu.
<laughs> Burayı benim açımdan görmüşsünüzdür. Dur bir dakika Onur abi ya, ben Arden'e gülüyordum.
Güzel oldu. Bana ne?
<laughs> Arden aynı takımda mıyız? Ben maviyim.
Evet. Evet.
Ben de maviyim, aynı takım.
Ha sen, oh cool.
Aa!
Aha gitti mi?
Ben düştüm.
He? İşte bu iyi oldu.
<laughs> Burayı benim açımdan görmüşsünüzdür. Dur bir dakika Onur abi ya, ben Arden'e gülüyordum.
Güzel oldu. Bana ne?
<laughs> Hadi hadi gel. Of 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 of.
Of.
Oo, ne komikti lan o. Oh.
Hiç olmadı ya. Hiç olmadı ya.
Ya düşer miyim ya?
Yalan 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 yalan.
Gürkan abi vur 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 vur. Gitti gitti, bir daha bir daha bir daha bas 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 bas.
Hadi lan.
Abi araba gitmiyor.
<laughs> Gitmiyor lan.
Aşağı it şimdi, aşağı it, aşağı it, aşağı it.
Bu nasıl araba lan? Yok lan, şimdi ben giderim aşağı.
Aha.
Bir dakika. Ha.
İt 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 it. Heh.
He?
Aha.
Hayır hayır. Hayır, şaka yaptım.
Oho.
Gürkan'ı bitireceğim ya.
Dur bakayım, dur dur dur. Bu arabalar çok yavaş ya. Arabalar da sağlam duruyorlar ha. Yani serçe power.
Aha, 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 <laughs> hadi be.
Aha it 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 it. Aa, aa, ay it. Şimdi sola sola doğru kır, sola doğru kır.
Onu benim bilerek.
Allah kahretsin.
Gürkan abi bence dön hız al öyle vur.
Lan.
Abi ne yapıyorsun? Ben de düşecek olarak gözüküyor.
<laughs> Onu uçurmaya çalıştım.
Hadi.
Al işte.
Hadi.
Hadi be.
Ah!
Of, kıl payı.
Oha itemiyor.
Aha. Dur bakayım, dur bakayım.
İşte güle güle. Güle güle. Güle güle. Ya.
İşte gidiyorum. <laughs>
Kaçmak yok.
Şu an arkadaşlar ben olsaydım şu an yani çoktan kazanmıştık ya.
Oho.
Aha Onur abiye bak indi.
O araba eski diye başka araba alacağım.
İt Onur abi it. Biri alsın. Aa Gürkan abi indi. Gürkan abi bozukayla <laughs> elinde bozukayla geçti. Aha sıkacak mı?
Silah yok, silah yok. Silah yok.
Sıkacak mı? Sıkıyor mu? Sıkıyor mu?
Aa!
Aa öldü mü?
Kendim düştüm.
Öldü mü?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arabaya, arabaya girmek var abi.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ay, la, arabaya girme.
Gel, gel bakayım.
Giremiyor zaten. Gürkan abi kırmızı arabalara giremiyor.
Öyle mi?
Ha, evet.
Hmm.
<laughs>
Hadi oğlum.
Aha.
Hmm.
Kendi arabama gireyim o zaman. Hadi lan.
Ona da giremiyorsun. O da yasak sana.
<laughs>
La Allah kahretsin ya.
Oo.
Ne güzel kaçtım. Ne güzel kaçtım. Bir dakika, bir dakika.
Daha kaçmadın dur.
Böyle olmaz.
Daha kaçmadın dur.
Böyle olmaz.
Saniye bitince Onur abi kazanacak galiba Gürkan abi, haberin olsun.
Evet çünkü sen bir, bir tane araba sizden gitti.
Evet ben gittim.
Evet son on saniye. Onur Şahin.
Dur bir dakika Arda.
Bence Gürkan abi kendini at aşağı abi.
Onur Şahin.
Asil asil. Asil asil en azından bu eli verelim.
Bakın şu an tam kenarda.
Bu ne lan?
Ve kazanan tabii ki Onur Online bir bir oldu.
Aa.
Arkadaşlar benimle kapışamazlar.
Hadi be. Çok uzun sürdü ya bu.
Benimle kapışamazlar.
Hadi bakalım. Bu sefer biz kazanacağız
Evet.
Hadi bu sefer ben düşmedim.
Arden.
Ya az önceki el arkadaşlar ben olmadığım için kaybetti.
Arden gel seninle taktik yapalım.
Abi bak Gürkan abi izle şimdi.
Evet Arden düşme ya. Bak şimdi dakika bir gol bir.
Bak bak ay fake'i gördün mü? Fake'i gördün mü Gürkan abi?
Oo.
Ya fake'inize fake ya. Gidere gider.
Aha gel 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 gel.
Aha. Bye bye.
Oo.
Düşmedim.
<laughs>
Lan! Aşağı atlayamadım.
Sağlam çaktı Arden.
Of. Ya ben ne dedim
Ya Allah
Oh.
arkadaşlar?
kahretsin ya. <laughs> Allah kahretsin ya.
Sırf bu hareket için gidin Arden Papazyan yazın ve abone olun arkadaşlar.
Ya Allah kahretsin ya.
Bekliyorum. Bekliyorum. İşte bu.
Onur abiden bir kendi kalesine.
Abi.
Arden'den bir gol. Bir de benim atmam lazım şimdi.
Bu sefer artık serçeyle yapmam gerekeni yapacağım arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Evet, evet, evet tamam aynen.
Evet, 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 tamam aynen.
Aha mavi arabalar. Biz kırmızı da iyiydik ya.
Ben yine düşmeyeyim ya.
Gel bakalım gel.
Ben yine düşmeyeyim ya mavi arabalarda korkuyorum.
Bu araba niye oyun bu? Ha, gel buraya gel.
Mavi arabayı alan kaybetti şu ana kadar.
Ama bu sefer biz kazanacağız.
Evet hadi bakayım.
Hadi oğlum.
Arden düşme. Hadi koçum.
Yok abi yok.
Hop hadi bay bay Onur abi. Oo, az kalsın düşüyordum ha bu arada Gürkan abiye çarpmayacağım diye.
Selamun aleyküm. Neyse ben şöyle bir gideyim. Hoppa.
Güzel.
La.
Ha bu arada çok zormuş ya araçların gitmesi, sinir oldum.
<clears throat> Vay
Lan.
Aa, aa.
vay. Hop, hop. Hadi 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 gel gel gel.
Allah!
Aa! Arden uçtu.
Arden fazla gaza geldi.
Güle güle Arden.
Allah. Memleket.
Güle güle Arden.
Aa kaçtı ya. Kaçırdık ya.
Evet şimdi. Gürkan'ı aşağı nasıl
Evet.
Bu arada ben ölmedim.
atıyoruz bakın izleyin. Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Ben ölmedim.
Nasıl ölmedin lan?
Nasıl ölmedin oğlum? Paraşüt açtın, saymıyorum ben.
Hayır, arabadan inmedim.
Şu an burada bir bilek güreşi var.
Araba düştü, patlamadım. Aha. Ben size güzel sürprizler yapayım ya. Bakayım.
Ona küçük sürprizler yapın.
Roket mi atacaksın? Arden kenara getiriyorum. Roketini hazırla. Yok lan.
Abi bir dakika. Aa yirmi üç saniye diyor. Tam sizin altınızdayım. Out of area diyor. Beni patlatacak oyun. on sekiz saniye. Kenarda mısınız abi? Son, son şeyimle roket atacağım size.
Tam ortadayız.
At.
Tam ortadayız ama.
Bir yerlere roket atıyorum ama.
<laughs> Biz de duyuyoruz da sesini göremiyoruz.
Abi neredesiniz siz ya?
Hadi Onur abi hadi. Gel.
Oo. Benimki bitti abi, ben öldüm.
Aha. Aha.
Gel buraya Gürkan.
Boost yok.
Aha güle güle.
Oo.
Güle güle. İşte bu. Hoşça kal.
İşte.
İşte
Hoşça
Aha ben de
gidiyorum.
kal.
ölmedim ya.
Bir şey deme. Arden kendini öldür de dört dakikayı
Olacaklar sen. Efendim.
Ölmedim.
beklemeyelim boşuna. Sen ölmedi.
Yok zaten ben öldüm. Beni şey yaptı zaten. Gürkan abi sen de öldür direkt istiyorsan kendini. otuz saniye falan sürüyor.
Evet arkadaşlar,
Yere direkt şey sık.
Onur abi.
görmüş olduğunuz gibi
Onur abi neredesin?
ben yukarıdayım.
Alo. Şöyle bir kenara gelsene.
Hayır.
Şöyle bir tam kırmızının kenarına gelsene o rampanın.
Geldim.
Aha.
Nasıl atıyorum lan roketimi?
Ya istediğiniz kadar atın ya.
Abi bas at. Aa.
Aa roketim yokmuş.
Heh, öldür kendini.
Aynen. Aa.
İşte bu arkadaşlar.
Öldüm ya.
İşte bu. İkisini birden gönderdim pazara ve iki iki yaptım. Son el. üç olan kazanır. Son elde alacağım. Renkler bahane arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın. Renkler bahane diyor ya. Kaybedince Onur abi dinleyin, tamam mı? Belki kaybet. Büyük ihtimal kaybetmiş olacak videonun ileriki dakikalarında.
Heh, komik çocuk seni. <laughs>
Kaybedince Onur abi dinleyin. Ben size bu kadar söylüyorum.
Birazdan görüşeceğiz koçum.
Aha kırmızı araba. Gel bakayım.
Güzel. Mavi.
Gel gel.
İşte şimdi bittiniz siz. Gelin bakalım.
Kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Ben bu ma- bu maçı kazanacağız ya Gürkan abiyle. Yok yani başka çaresi yok.
Kesin kaz kesin kazanırsınız.
Kazanacağız.
Hadi bak.
Kazandık hatta. Kazandık yani.
Bir dakika bakayım şöyle bir.
Evet.
Aha! Onur abi.
Uçtu mu? O arabaları baba baba.
Onur abi yani arabadan indi de hadi saldım şu an, saldım şu an.
Aynı benim taktiği yapıyor. Aynı benim taktiği yapıyor.
Şu an Onur abiye saldım. Abi siz ne öldürecek misiniz ya inip de, anlamadım ki.
Gel gel.
Silah mı kullanacağız yani?
Yok araba biraz biriktiriyorum orada. Oo. İyi fake attı Onur abi bana. Dur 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 dur.
Şu, şu bir.
Lan da!
Hadi hadi git hadi. Ya abi
Ya arkadaş
Şu bir.
Gürkan abi gitti ya.
ben vuruyorum o kadar uçmuyor adam ya. Ben gitmiyorum.
Gel buraya Arden.
Ben geri geleceğim.
Arden gel buraya.
Ben geri geleceğim.
Şimdi sıra sende.
Gel Onur abi. Gel Onur abi.
Ben kendime bir rocket ride yapayım. Fortnite oynayanlar bilir.
Hadi.
Lan.
Hadi. Come on.
Bak.
Aha. Lan o araba orada olması uçmuş Arden.
Aa ya. Ah be, ah be.
<laughs>
yirmi, yirmi üç saniyede uçarsanız ben çok güzel göreceğim sizleri.
Aha. Aha. Onur abi gidiyor mu? Onur abi gidiyor mu? Arabadan inecek ya. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Aa,
Hemen başka araba.
Aha, bunu iteyim.
Aha ben buradan gidemem ki aşağı.
Hadi bundan da in.
İkiz inmeyeceğim.
Bundan da in.
Ben sahneye oynayacağım abi. Nasılsa istediğin kadar insan bir şey olmayacak. Bir dakika, ateş etti Arden, kaybetti.
Ne?
Diskalifiye.
Ne zaman ateş ettim?
Diskalifiye.
Ne zaman ya?
Şimdi.
Oo.
Hayır, hayır.
Oo.
Güle güle Arden.
Oo. Hayır ya.
<laughs>
Güle güle Arden.
Of.
Güle güle Arden.
Rest in peace diyor. Of.
Arden güle güle.
R I P yazmışlar.
Hoşça kalın.
Tamam.
Vay.
Hoşça kal Arden. O mavi arabalardayım, öbür taraftayım.
Ah be.
Oğlum manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Ve kazanan OnurOnline. İşte tahminlerimizi yapmıştık. Kafa tutmuştum.
Aa.
Meydan okumuştum. Ve meydan okumamın karşılığını aldım arkadaşlar. Kazanan OnurOnline. OnurOnline.
Aa, ne yaptı? Küfür çekiyor bize.
<laughs>
Küfür çekiyor bize arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ayarlı kalmış.
Oo.
Aa.
Ayarlı kalmış. Asla böyle bir şey arkadaşlarıma yapmam.
Aa.
Ayarlı kaldığı için.
Zar attı adam ya.
Ot- <laughs> Otomatik oldu.
Artı on sekiz ayıp ya.
Ben yapmadım bunu ya.
Orayı sansürleseydin. <laughs>
Ben onu yapmadım. Arkadaşlar e, ben normalde kazanmıştım. Ama Arden her zamanki gibi yine oyun bozanlık
Yok abi, aa, hayır öyle bir şey yok. Yalan
Ya.
yaptı.
söylüyor Onur abi.
Yok abi, hayır öyle bir şey yok. Yalan söylüyor Onur abi.
Onur abi yalan söylüyor.
Dedi ki yok dedi, işte playlist var dedi, bilmem ne dedi, ikinci yarış dedi. Eyvallah dedim.
Arkadaşlar en başın, en başından söyledim playlist açıyorum diye iki tane yapacağız diye ama tamam.
Eyvallah dedim.
Tamam.
Eyvallah dedim.
Demiyorum artık.
Canın sağ olsun dedim. Ve o yüzden de ee, sıkıntı yok yani. Bu şeyi açıyorum şu anda arkadaşlar. Sıkıntı yok yani benim için.
Buna basmayacağım.
Şimdi abi bu sumo modunda size anlatıyorum.
Oo, arabalara bak.
Bu sumo modunda safe zone'da, yani haritada belirtilen alanın içinde kalmanız gerekiyor süreler içinde. Dışında kalan eleniyor.
Ha, burası.
Aynı zamanda yere düşen de eleniyor.
Ha, tamam da ben bu burada kaybederim ki.
Haberiniz olsun.
Aa, ben de kaybedebilirim abi.
Safe zone neresi ki?
Aha bu olduğumuz yer.
Abi gözüküyor haritada. Bak şu an olduğumuz yer.
Mavi yer.
Mavi.
Fortnite oynuyoruz varsay.
Yani safe zone'dan itmeye çalışacaksınız. Bak şimdi mesela safe zone.
Evet şimdi başladı.
Aa!
Oo, Onur abi kendini öldürdü.
Ha bir dakika ben bir dakika ben bunu Fortnite gibi süresi var zaten.
Aa,
Çıktığın ama patlıyorsun.
e, tabii abi onun içinde kalacaksın.
Aha ben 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 bunu saymıyorum.
Oo, adam taktik yapmaya çalışıyor bak.
Neyse bunu
Ha,
Safe zone dışından
bunu say
aramızdan biri bir dakika aramız Gürkan abi taş kağıt makas oynayalım.
içeri girme falan.
Önümüzdeki el aramızdan biri de kendini şey yapsın. Madem Onur abi böyle gitti.
yapın.
Hadi.
Gürkan abi başlıyorum. Taş, kağıt, makas.
Başla.
Benimki makas.
Taş. Taş.
Evet ben atıyorum kendimi aşağı.
Aa, güle güle. Arden güle güle. Kaç saniye
Neredesin
Sırada sıralayın.
sonra bu alan şey oluyor?
Onur abi? Oo. <laughs> Fake attı.
Yukarıda şey var Onur abi.
Bak yukarıda görünüyor.
Oğlum el frenine basıyorum. El freni değil, yuvarlak değil.
Ha, aha şimdi başlıyor.
Tamamdır ben öldüm zaten.
Kırmızı bölge.
Gel.
Gel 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 sen gel. Oo. Ne güzel gittin öyle.
Ben saymıyorum o hareketi.
Öldünüz abi, geçmiş olsun.
Yoklar.
Öldünüz. Alanda değildiniz.
Aha.
Lan! Alan neresi?
Ha?
Abi alan değişiyor işte.
Tamam da neresi?
Ha.
Ben burada Gürkan'ı ben Gürkan'ı kandırmak için yaptım.
Oğlum niye söylemiyorsun ya? Ben de sanıyorum o kırmızı yerlere göndereceğiz. Ben bunu bilmiyordum abi.
Abi haritada gözüküyor dedim ya, haritadan bakacaksınız.
Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum.
Ya ben <laughs> ben de ben de saymıyorum. Ben de saymıyorum.
Tamam zaten zaten eşitlendi. Şu an bir biz kaybettik,
Ben önce saymadım.
Ha tamam, eşitlendi, doğru.
bir Onur abi kaybetti. O yüzden şimdi sıkıntı yok. Bu sefer arkadaşlar hiç acımak yok.
Ben hala anlayamadım yalnız he.
Ben başlıyorum.
Hala anlayamadım ben.
Abi olay ne biliyor musun? Hep alanlar değişiyor ve küçülüyor.
Alanda kalacaksın.
Alanın yeri değişiyor.
Süre içinde.
Alanın içinde kalacağız süre içinde.
Alanı nereden görüyorsun? Şu mavi yer mi alan?
Evet.
Evet, haritadaki
Haritadaki mavi yer.
Map, map haritada da görünüyor.
mavi yer.
Ya el freni ne acaba el freni ya?
Lan.
Ya arkadaşlar şimdi Onur abi yenince diyecek ki el frenini bilmiyordum falan.
Gerçekten bilmiyordum.
Evet. Bu arada Onur abi bay bay mı?
O bu arada bu arada el freni bu arada el freni yok bu modda Onur abi.
Onur abi bay bay mı? Aa evet ben de basamıyorum, doğru lan. Bu arabada da olmayabilir belki.
Güle güle.
Şimdi alan öbür tarafta.
Ha gördük.
Evet. Onur abinin kaputuna ne oldu lan?
Oğlum benim araba üstü açık araba olduğu için.
Hmm.
Hadi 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 bay bay. Hadi bay bay.
Lan.
Hadi Arden lan.
Güle güle. Bum.
Ya adam ne güzel gidiyordu.
Ha, lan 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 lan.
Aha. Bu da hadi
<laughs>
Be.
be.
Buradan gidiliyor mu? Aha.
Ulan düşüyordum.
<laughs> Kim düştü?
Kimse düşmedi.
Aa, Arden güle güle.
Aa, hayır. Hayır.
Güle güle Arden.
Tam kimse düşmedi dedim. Düştüm ya.
Hadi Onur abi bakayım. Gel gel gel. Gel öleceksin. Aha aha aha. Hadi be.
Son anda girdim be.
Vallahi ya orada seni engelleyecektim aslında.
Bir şey söyleyeceğim. Oradan siz nasıl düşmediniz ya? Orada bir yer var.
Ben düşmedim.
Orada bir <laughs> Orada bir yer varmış.
Baba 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 baba. Aha.
Ben şansa geçtim oradan.
Oo, alanlar da iyice daralıyor ha.
Gel bakalım şimdi.
Of.
Çok kritik ya.
Şimdi gel.
Güle güle. Güle güle.
Lan aşağı düşüyordum.
Alan alan iyice küçülüyor.
Gel gel. Evet.
Bakalım. Bir sonrakinde en küçük hali olacak galiba.
Gel mi?
Tek araba sığabilecek hale gelecek herhalde.
Gel Onur abi gel. Evet.
Vallahi bence Gürkan abi alacak ya. Şu an kazanacağız yani. Süre de bitiyor. Aa Gürkan abi geri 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 geri. Tamam.
<laughs> İşte bu kadar.
Allah kahretsin.
<laughs> Güzel zamanladım.
İşte bu.
Çok iyi zamanladım orada.
Ya joystick'le oynayamadığım için oluyor ya.
Aa bak bak.
Abi aa, bak.
Ya Onur abi onu buraya koyarsın. Ben ne demiştim? Bak ne demiştim?
Ya biliyorum joystick'le oynayamıyorum. Joystick'le oynayabilsem var ya.
Ben ne demiştim?
A-
Arkadaşlar şu an onun kesti geliyor benim az önce dediğim şey.
<laughs> Ya gelmiyor tabii ki. Ya Allah kahretsin ya.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Ya joystick'le oynayamadığım için oluyor bunlar.
Gelir gelir o gelmiş.
Yorumlara bakın. Arden kendi kesip koymuştur. Başka bir
Ya joystick'le oynayamadığım için oldu bu.
Şimdi bu sefer proluğumu konuşturacağım. Onur abiyi itmiştim bu videoda, hatırlayacaksınız.
Ya bırakın bu işleri ya.
Yine şimdi öyle bir şey yapacağım.
Joystick'im. Joystick'im yok, joystick'im.
Aa. Şimdi Gürkan abi biz kazanacağız. Onur abi ne diyecek biliyor musun? Joystick'im yok.
joystick'im.
Joystick'im yok diyeceğim.
Aynen. Klavyem bozuktu.
Arkadaşlar ben klavyeden oynuyorum mesela. Hadi bakalım onu ne yapacağız? Aa, Onur abi duruyor.
Bak bak bak. Kendini feda mı edeceksin Onur abi? Hadi Arden.
Hadi Onur abi.
Hadi Arden.
Come on. Let's race. Come on. Gürkan abiye vurdum yanlışlıkla. Aha. Aha.
Ben de sana az kalsın koyuyordum.
Güle güle Arden.
Hayır güle güle değil.
Arden içeride. Neresi lan? Aha. O Onur abi arkada Arden. Yine aynı taktiği uygulayabiliriz. Zamanlamanı yap.
Tamam.
Vay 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 vay. Aha vallahi Onur abiyi alacağız burada.
Aha ananı.
Aha.
Hayır.
Hadi hadi.
Aha süre bitti.
Hayır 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 ben gidiyordum.
Be.
Bitmedi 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 tamam.
Arden patladı.
Patlamam ben.
Aha, oo, az kalsın patlıyordun lan.
Patlamam.
Ben de şakasına söyledim panik yapmam, ya panik yapasın diye. Arden beni engelleme ha.
Abi aynı takımdayız, sen niye benim?
Aynen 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 dikkat. Aman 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 bak hemen arkamızda. Dur bakayım.
Ha, öyle yok Onur abi, öyle yok.
Hadi be.
O Gürkan abi pazara gitti.
<laughs> Ben Onur abi pazara gönderecektim az kalsın. Lan.
Aha.
Oo işte bu kadar. İşte bu kadar.
Yok abi yok. Bu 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 şeyde aha.
Aha.
Be.
Hadi be.
Şimdi ben sokmayacağım sizi, gelin.
Aha. Ya.
Gürkan!
Elveda.
Umma!
Elveda.
Gitti mi Onur abi?
Goodbye. Yok beni az kalsın atacaktı da atamadı. Arden ben burada Onur abiyi almıştım. Bak zamanlamanı iyi yap.
Aa.
Aha.
Güle güle.
Aha.
Güle güle.
Hayır öyle bir şey yok. Gürkan abi gir içeri.
Ee, işte bu kadar Arden. Koçum benim asiste bak.
Aha.
Hadi be.
Tamam bırak bırak tamam. Sa- sakin safe oynayalım.
Neyse boş ver tamam.
Biz kazanacağız safe oynarsak.
Aha.
Safe oynarsak biz kazanacağız.
Kesin kazanırsınız.
Safe oynarsak biz kazanacağız.
Göreceğiz kim kazanacak, bekleyin.
Evet.
Ya düştüm ya.
Hadi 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 bay bay. Ya düşmemiş lan. Hadi gir.
Gel. Gel bakayım.
Hadi. Asiktir girdi ya.
Hadi bastır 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 bastır
Aha çıktı. Gürkan çıktı.
Aha çıktı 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 çıktı.
bastır bastır. Aha. Aha ben çıkardım.
Onur abi çıktı. Onur abi çıktı, kazandı.
Geçmiş olsun.
Ya joystick'le oynamadığım için ya.
Aa, arkadaşlar.
Aa, işte
Kazandık. Bu roundu biz kazandık.
Ya.
Süperdi. Ve Onur abi
Allah kahretsin, dur.
evet.
kaybetti.
Bir dakika dur. Sayılmaz ki bu.
Ya rövanş.
Bakın bak.
Bu ne ya?
Gürkan abi ne kadar böyle dans falan ediyor.
Hop.
Onur abi az önce nasıl bir hareket?
Harekete bak.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika dur. Bir dakika. Bu berabere oldu.
Ya yani beraber mi bitti video? Vay.
Playlist yirmi dokuz. Onur Şahin kazanıyor. yirmi dokuz Onur. Arden yirmi sekiz, Gürkan yirmi sekiz. Yine de kazanan Onur Şahin oluyor sevgili futbolseverler. İşte bu. Ne oldu gençler? İşte benim karşıma çıktınız ve Onur Şahin üstünlüğünü gördünüz.
Ama arkadaşlar bu ikincisi deplasman maçıydı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane güzel yarış yaptık. Bence çok zevkli modlardı. Ve bu modlarda e, size daha önce söyledim, kafa tutmuştum arkadaşlarıma ve kazanan ben oldum. Benim kanalımda ben kazandım. Onların kanalında da videolar gelecek. E, bugünden sonra onlar da atacaklar. Bakalım ben onlara misafir olduğumda kim kazanacak? Onların kanalları da açıklama bölümünde, mutlaka gidin. Birkaç gün sonra onların kanallarında da yeni video gelecek. Arkadaşlar sağ olun. İlk geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sen sağ ol abi.
Yeni videoda, yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Açıklama kısmınıza bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.